Ve karın germeler, liposuction'larla ilgili sorularımız tabii ki bitmiyor. Bir yandan sizler de tabii rejiye sorularınızı bırakıyorsunuz ama süremiz el verdiğince tabii ki biz de soruları sormaya devam ediyoruz. Çünkü <clears throat> sadece karın germe ile ilgili değil, bir yandan da mesela özellikle kalçada, popo küçültme, bunlar da hanımların çok ciddi problemleri. Acaba sadece basene uygulanan liposuction'la kalça küçülüyor mu veya kalçalara ekstra bir liposuction uyguluyor musunuz? Mesela bunu da öğrenmek isteyenler var. Neler söyleyeceksiniz acaba?
Şimdi büyük geniş kalçalı bayanlarda o genişliği yaratan nedir? Esas ona bakmak lazım. Bu genellikle bir miktar yağ fazlasıyla ilgili oluyor. Orada liposuction çözüm. O yani fazlalık olan kısım alırız ve kalçalar küçülüyor. Fakat eğer iskelet yapısı çok genişse, yani kemik ve kas yapısı genişse o zaman çok fazla yapacak bir şey yok.
Evet.
Bunu az önce de söylemiştim zaten. Ama genellikle zaten yağ fazlası oluyor. Liposuction yeterli oluyor.
Liposuction yeterli oluyor.
Yeterli oluyor genel. Evet, evet.
Evet, basene uygulanan da yeterli oluyor.
Evet, evet. Evet.
Bel bölgesiyle karın bölgesi bir de basene uygulanan liposuction'da ciddi bir sonuç görebiliyor muyuz yani?
Çok dramatik. Çok dramatik. Yani hastalar genç kızlık zamanlarındaki o incecik bele kavuşuyorlar. Bunu bilmeleri lazım.
Ay ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Evet. O doğumun verdiği ve yaşın verdiği birikmeler hem karın germeyle beraber o karın düzeltiliyor. Aynı esnada bel bölgesindeki o simitler, yağ fazlaları, erimeyen yağ bölgesi, o simit dediğimiz yere de liposuction yapıyoruz.
Kat kat oluyor değil mi hocam böyle yıllar?
Evet.
Bize acaba o yağları da veriyor mu?
Kat kat oluyor ve hastaların en büyük derdi o. Ya doktor bey ben rejim yapıyorum orası erimiyor diye bize geliyorlar.
Erimiyor ama doğru.
Gerçekten erimiyor oraları. Burası liposuction için çok uygun bir bölge o bölge.
Uygun bölge, bel bölgesi.
Bel bölgesi. Ve oraya iyi bir liposuction yapıldığı takdirde bel öyle bir inceliyor ki yani
Genç kızlık beli mi oluyor diyorsunuz?
aynen öyle oluyor.
Ay ne diyorsunuz? Peki bir şey söyleyeceğim. Acaba yıllar da birazcık böyle ekliyor mu? Yoksa yani sadece yemek içmekle doğumlarla alakalı bir şey mi? Yoksa yıllar da ekliyor mu bunun üzerine yağları?
Tabii ki yılların önemi çok fazla. Yani biz yaşlandıkça erkek bayan fark etmez metabolizmamız yavaş.